Toprakta gezen gölgeme toprak çekilince günler şu heyulayı da er geç silecektir. Rahmetle anılmak, ebediyet budur ama sessiz yaşadım. Kim beni nereden bilecektir? Bir insan büyük bir şair olabilir. Gerçek bir dava adamı, ideal bir şahsiyet abidesi, mütevazı bir mümin olabilir. Ama bir insan bunların hepsi birden oluyorsa bu özellikleri tek tek ifade etmenize gerek yoktur. Kısaca Mehmet Akif Ersoy demeniz yeterli olacaktır derdinizi anlatmak adına. Sessiz yaşadım, kim beni nereden bilecektir diyen İstiklal şairimizi vefatının 75. İstiklal Marşı'nın kabulünün 90. yıl dönümünde, yani 2011 Mehmet Akif yılında, yani bir 27 Aralık gecesi tam da vefat ettiği akşamda TRT1 ekranlarında anmak üzere, rahmet ve şükranla anmak üzere bir araya geldik. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Bir şair için çok şey söylenebilir. Dostları bir şeyler söylemiştir, onları paylaşırsınız. Hakkında yazılan kitaplardan, biyografilerden bir dolu şey söyleyebilirsiniz bir şair için. Ama belki de bir şairi en çok kendi şiirleri anlatır. Kendi eserlerinden tanırız. Onun için biz de bu akşam Mehmet Akif Ersoy anma programında Hilalin gölgesinde geçen bir ömrü yad ederken Akif'in şiirlerini gönüllerimize mısra mısra dokuyalım istiyoruz. Hüsranın hüznünde, Çanakkale'nin destanlaşan duruşunda, Ya Nebi'nin gözyaşında, zulmü alkışlayamam meydan okuyuşunda ve nihayet İstiklal Marşımızın gönlümüzde sonsuza dek bayraklarca dalgalanacak olan coşkusunda Akif arayalım, Akif bulalım. Biz Akif yılında böyle bir akşamda gelin birazcık Akif olalım istiyoruz. En iyisi söz sussun ve şiirler anlatsın şairini.
Ben böyle bakıp durmayacaktım. Dili bağlı. İslam'ı uyandırmak için haykıracaktım. Gür hisli, gür imanlı beyinler coşar ancak. Ben zaten uzun boylu düşünmekten uzaktım. Haykır, kime lakin? Hani sahipleri yurdun? Ellerdi yatanlar, sağa baktım, sola baktım. Feryadımı artık boğarak naaşını tuttum. Bin parça edip şiirime gömdüm de bıraktım. Seller gibi vadiyi eninim saracakken hiç ağlamadan gizli inen yaş gibi aktı. Yoktur elemimden şu sağır kubbede bir iz, inler safahatımdaki hüsran bile sessiz.
Toprakta gezen gölgeme toprak çekilince, güller şu heyulayda er geç silecektir. Rahmetle anılmak ebedi budur ama, budur ama. Sessiz yaşadım, kim beni bilecekti? Rahmetle anılmak ebediyet budur ama, budur ama. Sessiz yaşadım, kim beni Sessiz yaşadım, kim beni nereden bilecekti?
Evet. Hazin değil mi? Sessiz yaşadım, kim beni nereden bilecektir diyen bir gönül. İstiklal Marşı'nı bu millete armağan etmiş ve o artık milletimin malıdır demiş bir gönül. Vefatının 75. yılında böyle coşkuyla ve asırlarca ümidimiz, temennimiz o ki artan bir coşkuyla hatırlanacak, yad edilecek. Asım'ın nesli onu hiç unutmayacak ama diyor ki sessiz yaşadım. Kim beni nereden bilecektir? Evet, sessiz yaşasa da bir milletin sesi olabilen kahramanlar vardır. Kahraman sadece ordusunun başına geçip ülkeler fetheden adam değil. Sinan bir kahramandır mesela. Kubbe kubbe meydan okur zamana. Itri bir kahramandır. Beste beste sonsuzlaşır. Ve Akşemseddin Sultan bir kahramandır. Fetih, fetih, büyür, büyütür, zamana meydan okur. Ve Akif bir kahramandır. Bütün şiirlerinin yanında Çanakkale'de can verip şan alan binlerce yiğidin destanını asırlara bir destanlaştırarak hediye eden şair olması itibarıyla. Bakın, Çanakkale'nin yaşandığı yıllardır. 1915. Merhum Akif Berlin'de. Yanında Ömer Lütfi Bey var. Ve biz bunları Ömer Lütfi Bey'in hatıratından duyuyoruz. Diyor ki Berlin'de merhumun en büyük endişesi Çanakkale'ydi. Gece gündüz Çanakkale cephesini düşünürdü. Her sabah tekrar ederdi. Yahu Ömer Bey, ne olacak bu Çanakkale'nin hali? Allah bilir ama vaziyet tehlikelidir derdim. Askerlik noktasından bakarsak ümit yoktur üstad. Ancak fen kaidelerinin haricinde insanüstü bir şey olsun ki Çanakkale kurtulsun. Ben böyle dedikçe eyvah derdi koca Akif. Son istinatgahımız da, son dayanağımız da yıkılırsa halimiz nice olur? Ve çocuklar gibi hüngür hüngür ağlamaya başlardı. Akif'in Berlin akşamlarında Çanakkale için ağlamadığı tek bir gün bile yoktu. Ve diyor ki dostu, ne söylesek susturamazdık şairi. O ille bir cümleyi duymak isterdi. O cümle ne? Üstad, yer yıkılsa da Çanakkale sükût etmeyecektir. Çanakkale geçilmeyecektir.
Böyle dediğimizi duyduğu vakit tebessüm ederdi. Gözyaşlarını silerdi. Öyle değil mi Ömer Bey? Sükût etmeyecektir derdik. Çanakkale nasıl sükût etsin ki? Çanakkale sükût etmeyecektir nitekim. Geçit vermeyecektir düşmana Çanakkale. Çünkü metrekaresinde 5 litre kan, bir kabirde onlarca gencecik can, yokluğun, tevekkülün, duanın, kahramanlığın meydanı, kurşunun kurşunu yardığı an Çanakkale. Çanakkale geçit vermez. Çünkü Türk'ün, Kürd'ün, Laz'ın, Çerkez'in, Arap'ın sarsılmaz bir umudu en başta. Bir yudum suyu, yeri geldiğinde birkaç metrekare toprağı paylaşarak yazdığı muhteşem bir destandır Çanakkale. Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşşüt ki, ufuklar kapalı, nerede? Gösterdiği vahşetle o bir Avrupalı. Dedirir yırtıcı his yoksulu, sırtlan kümesi.